Yeni Opel Grandland ile birlikteyiz. İkinci nesille karşımıza gelen yeni Opel Grandland STLA M platformuna kavuşmuş durumda. Hem boyutlar anlamında hem yeni batarya hem yeni elektrik ünitesiyle beraber tasarım da başta olmak üzere yeniliklere fazlasıyla sahip olduğunda bir göstergesi olarak karşımıza gelmiş durumda. Platform değişmesi itibariyle boyutlar değişti. Pil değişti. Daha güçlü bir ünite var. Hani sadece ikinci nesil olmasına karşın anca bir aracın kasa, gövde yapısı bu kadar değişebilir. Sadece bu GS yani GS donanımında gelen bu 3D aydınlatmalı ön panjur ya da bu ön logo gerçekten çok farklı. Hani bunu yapan VAG grupları falan da var ama bu Opel'inki gerçekten çok bambaşka bir olay. Hatta aracın arkasına geçtiğimizde yekpare LED grubunun gayet karakteristik bir çizgi olarak bizim karşımıza gelmiş durumda. Şimdi aracın profiline geldiğimiz zaman da zaten STLA M platformunun burada aslında araca neler kattığını boyutlar anlamında net bir şekilde görebilmektesiniz. Neden? Bir, zaten siz net rakamları ekranda görüyor olacaksınız ama hani 2.8 metreden bir tık daha fazla olan aks mesafesi, 4.8 metreye varan uzunluğuyla araç hakikaten devasa bir boyutlara kavuşmuş durumda. Yani nerede o birinci nesil, hatta birinci neslin makyajlı Grandland'i, nerede bu ikinci nesil Grandland? Gerçekten araç cillop gibi olmuş. Renk kombinasyonu, sütlü kahve, buradaki siyah marşpiyel çizgileriyle beraber oldukça can, oldukça başarılı. Biraz daha böyle opsiyonvari bir takım eklenmeler var ama o da tabii ilerleyen dakikalarda size anlatıyor olacağım. Hani işte elektrikli bagaj kapağını teknoloji pakette alıyorsunuz. Açılabilir sunroof'u yine artı 80 bin TL, 100 bin TL gibi rakamlar vermeniz gerekiyor. Bu biraz üzüyor ama bunu da zaten Opel'i suçlayamıyoruz. O bizim muazzam vergi mevzuları burada bizim karşımıza geliyor. Elmas kesim jantlar GS donanım seviyesinde bizim karşımıza gelmekte. Diğerlerini galiba 18-19 daha kapalı, daha böyle gri tonlarda düz jant takımı bizim karşımıza geliyor. 235 50 20. Ya konfor odaklı mı değil ama konforlu mu araç son derece güzel, nefis. Ama ben olsam herhalde bunu 18-19 gibi kullanırdım diye tahmin ediyorum. Bilenleriniz bilir, ben biraz daha böyle konfor odaklıyım neticede. Bu otomobilleri yeri geliyor tek başımıza A noktasından B noktasına götürmüyoruz. Ailece gidebiliyoruz. Şimdi aracın arkasına gelecek olursak demeden önce Devasa bir şarj portu kapağı var. Şimdi aracın arkasına gelecek olursak şayet az önce de belirtmiş olduğum gibi tozlu bir alanda olduğumuz için araç <laughs> anında 20 dakikada kirlenmiş oldu. Bu yüzden kusura bakmayın ama hani bu haliyle bile araç doğasına gayet uygun bir şekilde bizim karşımıza geliyor. Az önce belirtmiş olduğum gibi buradaki yekpare kesen stop led grubu ve buradaki Opel yazısı çok ama çok tatlı gözüküyor. Belki bir ara görüntü koyuyor olurum. Yine tamponlarda siyah ve yukarıda olan süt kahvesi rengi birliktelik uyumu hiç fena değil. Şöyle bakalım. Buna da bir teknoloji paket olduğu için içerisinde elektrikli bagaj kapağı da bizim karşımıza geliyor. Tabii ki teknoloji paket aldığınızda sadece bu kapak gelmiyor. Elektronik olmuyor. Yanında fokal ses sistemi gibi detaylarla bizim karşımıza gelmiş oluyor ki zaten siz bu ek opsiyonları ekranın sağ sol köşelerinde görüyor olacaksınız. 550 litrelik hiç fena olmayan bir yükleme hacmi var. Burada 12 volt girişlerimiz var. Asma aparatlarımız var. Altta böyle kablolarınızı ve bir takım eşyalarınızı da koyabiliyorsunuz. Hatta bir takım derken bayağı bence eşyalarınızı da koyabilmeniz mümkün. Bana soracak olursanız sürüşü bu aracın daha keyifli olacaktır. O yüzden hiç vakit kaybetmeden sürüşe hemen geçiyorum. Ve yeni Opel Grandland'in sürücü kabinindeyiz. Her zaman olduğu gibi bir elektrikli otomobilin içine geçtiysek şayet elbette ki bu sessizliği, bu yalıtımı, bu lamine camların böyle sessizliğini nefis bir şekilde hissetmek, deneyimlemek gerekiyor. Bunu her zaman olduğu gibi en başta söylemekte fayda var. Aracımıza şöyle can verecek olursak artık şu anda D'ye alıp dümdüz devam edebilirim. Aslında elektriğin de en güzel olayı açıkçası bu. Tabii ben size böyle durağan bir şekilde anlatmayacağım. Duyabiliyor musunuz ama araçta her ne kadar ince yanaklı 20'lik lastikleri olsa da nefis bir şekilde, konforlu bir şekilde yolunuza devam edebiliyorsunuz. Mesela şurada ufaktan da bir kasis de olsa şayet. Evet, 20 olmasından dolayı biraz daha böyle hop hop hissediyorsunuz. Yani biraz daha böyle orada olayın sertliğini hissedebiliyorsunuz ama bence hani bu aracın gövde salınımına göre, işte lastik ebatına göre, janta göre falan baktığınızda bence nefis bir süspansiyon sistemi var. Her ne kadar yarı bağımsız bir süspansiyon sistemi olsa da bence burada işi nefis bir şekilde kotarmış durumda. Şimdi kabin içerisine tekrar dönecek olursak ben öncelikli olarak şunu göstermek istiyorum. Mesela bakın, şunu açıp şuraya telefonunuzu koyabiliyorsunuz ve kapatabiliyorsunuz.
Koyduğum yerde telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Fotoğraflardan falan ilk gördüğümde ah dedim süper. Şimdi dedim Stellantis PSA böyle kendi içerisinde daha da böyle fazla birbirlerinden rol çalmaya başlamışlar. Neden? DS4'teki ekran buraya gelmiş dedim. O DS4'te belki hatırlarsanız burada ekranınızı kontrol edebiliyordunuz. İşte yazılar falan yazabiliyordunuz ama çok şık böyle çok böyle sade güzel bir Fransız tasarım vardı. Ben onu çok beğendim. Aa dedim bu aracı gelmiş dedim ama değil. Burada hani telefonunuz şurada ekrandan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada plastikten bir cam var. Yani plastik cam da değil, yani plastikten bir parça var. Hafiften şeffaf. Telefonunuzun nispeten içerisini görebiliyorsunuz. Yani kapattığınızda burada telefonunuzu görebiliyorsunuz. Şarj olduğunu görebiliyorsunuz. Burada iki tane Type-C girişi var. Dilerseniz de burada ufak tefek eşyanızı bırakabiliyorsunuz ama burada devasa bir kol çekici var ki inanılmaz ve soğutmalı. İnanın şurada cüzdanım vardı. Buz gibi olmuş durumda. <laughs> Bunu da söylemekte fayda var. İnanılmaz. Gerçekten güzel ama benim sadece burada tek bir eleştireceğim nokta olacak. O da şu. Şimdi kabin içerisine geçiyorsunuz. Herhangi bir Opel modeli içerisinde olmadığınızda net bir şekilde hissediyorsunuz. Burada hem fikiriz. Hani böyle bir araçta şurada kolların olması, işte sırtı buradaki manuel olarak ayarlamanız veya ileri geri hareketi burada manuel olarak ayarlamanız, hani bilemedim. Muhakkak ki bunun farklı opsiyonları içerisinde sunuyorlardır ama baktığınızda bugün bu aracın fiyatı 2 milyon 600 bin TL falan olduğunu düşünecek olursak insan ister istemez en azından biri böyle hafızalı sürücü koltuğu aramıyor değil. Özellikle iniş binişlerde acayip yardımcı oluyor bu tip özellikler. İnsan aramıyor değil. Ama bugün baktığınızda işte GS donanım seviyesinde alırsanız teknoloji opsiyonunu aldığınız takdirde işte elektrikli bagaj kapağının gelmesi veya işte giriş seviyesi Edition donanım seviyesinde alırsanız farklı opsiyonların içerisinde elektrikli bagaj kapağının geldiğini düşünecek olursak araç hani belli bir fiyat seviyesinde tutulabilmek için bayağı uğraşılmış gibi gözüküyor ki zaten 2.3, 2.4 milyon TL'de ulaşmış durumda artık ne yazık ki. Şimdi kabin içerisine tekrar gelecek olursak GS donanım seviyesinde bu görmüş olduğunuz 16 inçlik dijital multimedya ekranı standart olarak geliyor ama siz Edition donanım seviyesine sahip olmak isterseniz onda 10 inçlik multimedya ekranının geleceğini bilmenize fayda var. Bu ekran fena değil ama biraz bu gösterge ekrana alışmak gerekiyor. Muhtemelen o Peugeot'da yaşanan hani direksiyon altından mı baksam üstünden mi baksam konusunu çözmek adına bu şekilde yatay, biraz daha böyle yatay mimaride bir ekran düşünülmüş. Ardından zaten tüm detaylar burada yer alıyor. İşte şuradaki sağdaki tuş yardımıyla elektrik tüketimine ulaşabiliyorsunuz. Mesela şöyle ki aracın 1036 kilometredeki ortalaması 14.1 kWh. Bunu da hani en baştan da söylemiş olalım, spoiler vermiş olalım. Sürüş modlarımız var burada. Sport, Ama tabii bu bir 0-100 aracı olmadığı için 0-100 10.1 saniye civarlarında. Aracın da ağırlığı olması neticesinde her ne kadar hani 240 beygirlere falan konuşuyor olsak da 0-100 burada biraz fazla değer olarak bizim karşımıza gelmiş durumda. Arka yaşam alanlarına geldiğimizde yani sizin de ekranda görmüş olduğunuz gibi 2.8 metrelik aks mesafesi Allah Allah <laughs> dedirtecek şekilde, hani kaba tabiri caizse neden? Çünkü hem diz mesafesi konusunda hem de baş mesafesi konusunda benim boyum 1.80 olmasına karşın çok ama çok rahat ettim. Orta konsolda bir menfezimiz var. Biraz daha böyle şatafatlı, oyuncaklı olabilirdi ama çok da dert değil. Yapacak bir şey yok. Ama malzeme kalitesi açısından oldukça güzel. Çok da böyle mıncıklamayı sevmem ama gayet şık, gayet güzel. Şurada bakın. Nefis. Biraz da teknik detay hakkında konuşacak olursak bu araçta 73 kWh'lik bir batarya var. 160 kW DC'ye çok rahat bir şekilde girebiliyor. Hızlı şarj ünitesine girebiliyor. 11 kW'da da AC şarj edebiliyorsunuz. DC tarafta 160 kW'lık DC'ye bağladığınız takdirde %20'den %80'e yarım saatte aracı şarj edebiliyorsunuz. Bu da zaten kabul edilebilir seviyelerde. 400 voltluk mimariye sahip. Performans tarafında, yani elektrik ünitesi tarafında ise 210 beygir 345 Nm tork güç üreten bir elektrik motoru var kaputun altında. Ama şunu eklemekte fayda var. Siz GS donanım serisine sahip olmak istiyorsanız sadece elektrikli versiyonuna sahip olmaktasınız. Eğer siz Edition donanım serisine sahip olmak istiyorsanız da içten yanmalı 1.2 hibrit kombinasyona sahip versiyona sahip olmak istiyorsanız da onu da şöyle ifade edebilirim ki zaten yakın zamanda ben onu da teste alıyor olacağım. 1.2 litrelik o bildiğimiz 136 beygirlik ünite var. EDCS şanzımanla kombine edilmiş durumda. Hibrit ünitesiyle beraber kombine güç 145 beygir olarak ifade edilmekte. Bu tabi hani günümüz şartlarında ya ben elektriği biraz daha uzam erken diyenler için bence biçilmiş kaftan. Haziran 2025 itibariyle böyle bir otomobile sahip olmak istiyorsanız aşağı yukarı 2.4 milyon TL'yi gözden çıkarmanız gerekiyor ki 2.6 milyon TL'ye vardığınızda derya deniz seçenekler bizim karşımıza geliyor. Yani hiç o Tesla falan karıştırmıyorum ki zaten Tesla çok bambaşka bir olay. Yani evet D segment ama bu araçta bildiğiniz yürüyen Titanic, yani boyutları anlamında, sunduğu pazar anlamında, sunduğu kitle anlamında tamamıyla farklı. Deneyimler aynı ama kitleler, işte beklentiler tamamen farklı. Yani bu araçta neticede baktığınızda 550 litrelik bir yükleme hacmi var. Bataryası işte 73 kWh saatlik bataryası var falan derken oldukça iyi. Evet, uzaktan bağlantı özelliği ne yazık ki hala yok. Onda çok fazla bir şey yok. Biraz BTK'nın durumları, şartları yumuşatmasıyla alakalı olacaktır diye düşünüyorum önümüzdeki dönemde. Tabii ki bazı elektrikli üniteli otomobillerde olmazsa olmaz buradaki kulakçıklar sayesinde bakın şuradaki okta görebiliyorsunuz. Rejeneratif derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben şu an salınımı arttırdım. Hop, fren. Yani o one pedal dedikleri tek pedal şekilde çok nefis bir şekilde gidebiliyorsunuz. Hem bu şekilde freni kullanmıyorsunuz. Balatalardan kâra geçiyorsunuz. Hem de aracı ufaktan da olsa şarj etmiş oluyorsunuz. İnanın şehir içerisinde o büyük nimet. Özellikle dur kalklarda gaz fren, gaz fren, gaz freni gerek yok. Gerçekten hani menülerden ziyade rejeneratif derecesini buradaki pedallardan ayarlayabiliyor olmanız bence büyük ama büyük nimet. 4 çeker olsa tadından yenmezmiş ama o zaman da çift motor falan devreye giriyor falan derken sıkıntı. Mesela şuradan dönüş çapına bir bakalım. 4.7, 4.8 metre uzunluğa sahip araç için bence hiç ama hiç fena değil. Bakın mesela şu çukurlarda hep sert geçiyor. Yol yeterse şurada 0-100 olur mu dersiniz? Aa, nasıl sardı? Hala sarıyor. <laughs> Sardı, sardı, sardı. Ve 100. Fren nasıl? Oo, güzel. Bakın. Ve tabi bu arada 73 kWh'lik batarya sayesinde şehir içerisinde tam 623 kilometre bir menzil yaptığı da söz edilmekte. Yani mesela ben şu an aracı aldığımda şarjı %100'dü. İşte az önce belirtmiş olduğum gibi 1045 kilometrede 14.1 kWh'lik tüketim varmış. Şöyle ki ben de 100 kilometrede 20 kW, 19.3 kWh tüketim yapmışım ama tabii bu çekimleri yapacağım diye dur kalk falan derken oldukça tüketimi arttırmışız. Tabii bunun nominal değeri 14-15 civarı olacaktı ama ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi ben aracı 100 kilometre kullanmışım ve hala kalan menzilim 388. Yani ben ne kadar agresif kullanırsam kullanayım demek ki 488'i çok rahat bir şekilde görecekmişim. Hatta şurada Eco'yu alırsam değişir mi? Değişti. Bakın 429. 100 kilometre yol yapmıştım. Ne etti? 529 kilometrede. Demek ki ne kadar agresif kullanırsam kullanayım demek ki aşağı yukarı böyle bir menzil elde etmiş olacakmışım eğer sonuna kadar, dibine kadar sıyırırsam şayet. Demek ki sağ ayağınız terbiyeli ise 600 kilometrelik menzilleri görmeniz bence hayal ve hayal, asla ve asla değil. Bu arada hani meraklısı için şunu da söyleyeyim. Eğer siz bir elektrikli Grandland seçerseniz 0.28'lik bir sürtünme katsayısına sahip olacaksınız. Bunu cebinize koyun. Ancak hibrit versiyonu tercih ederseniz şayet 0.29'luk, yani 0.01'lik bir artışla 0.29'luk bir sürtünme katsayısına sahip olacaksınız. Bu çok fazla fark eder mi? Bence pratikte fark etmez diye düşünüyorum. Sonuçta boyutlar aynı, her şey aynı. Muhtemelen pillerden dolayı ve ivmelenmeden dolayı oluşuyordur diye tahmin ediyorum. Fiyatları söyledik, motorları söyledik, yol tutuşunu söyledik, hızlanma yaptık. Bir tane de Mercedes geçti, EQ serisi. Onlar da batmak üzere, haklarında hayırlısı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Drivetime YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.